Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sürekli yorgunluk, vücudun farklı yerlerinde geçmeyen ağrılar, uykusuzluk ve konsantrasyon sorunları yaşıyorsanız bu video size çok tanıdık gelecek. Çünkü bugün çok sık duyduğunuz ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir hastalıktan bahsedeceğiz. Fibromiyalji sendromu. Fibromiyalji, kas iskelet sistemi ilgilendiren kronik bir ağrı sendromudur. Burada kaslarda, kemiklerde ya da eklemlerde yapısal bir bozukluk yoktur. MR'da ya da kan tahlilinde bir şey çıkmaz. Ama hasta sürekli ağrı hisseder. Hastalık en sık 20 ile 50 yaş arası görülür ve kadınlarda erkeklerden daha yaygındır. Kronik seyirli bir durumdur. Aylarca hatta yıllarca devam edebilir. Fibromiyaljinin en önemli belirtisi yaygın ağrıdır. Ağrı sadece tek bir yerde olmaz, tüm vücuda yayılır. Özellikle boyun, omuz, sırt, bel ve kalça bölgelerinde ağrı yoğundur. Bunun dışında hastanın başka şikayetleri de vardır. Hasta uyur ama dinlenemez. Çünkü derin uykuya geçemez. Sabah kalktığında kendini dinlenmiş hissetmez. Vücudu paslanmış gibidir. Gün boyu süren enerjisizlik hali olur. Konsantrasyon bozukluğu ve unutkanlık olur ki buna fibrofog yani fibromiyalji kaynaklı beyin sisi denir. Hasta kendini toplamakta zorlanır, hafızasında boşluklar hisseder. Baş ağrısı ve migren sıklıkla eşlik eder. Sindirim sistemi sorunları olabilir. Özellikle irritable bağırsak sendromu denen ve gaz, şişkinlik, kabızlık veya ishal ile birlikte giden sendrom görülebilir. Anksiyete, depresyon gibi duygu durum bozuklukları eşlik edebilir. Fibromiyaljinin kesin nedeni bilinmemektedir. Ancak birkaç mekanizma öne sürülmektedir. Bunlardan biri beyinde ağrı algısının bozulmasıdır. Normalde küçük uyaranlar beyinde filtrelenerek ağrı hissi yaratmaz. Ama fibromiyalji sendromunda beyin aynı uyarıyı daha şiddetli algılayarak ağrı hissi yaratır. Genetik yatkınlık fibromiyaljide önemlidir. Ailede varsa daha sık görülür. Hem fiziksel travmalar hem de yoğun psikolojik stres fibromiyalji için tetikleyici olabilir. Uyku bozuklukları önemli bir risk faktörüdür. Enfeksiyonlardan sonra hastalık tetiklenebilir. Sonuç olarak fibromiyalji için tek bir sebep yoktur. Birçok faktörün birleşmesi hastalığı ortaya çıkartır. Fibromiyalji hastasına yaklaşımın sanat olan kısmı tanı koymaktır. Çünkü fibromiyalji için özel bir kan testi ya da MR bulgusu yoktur. Tanı ayırıcı tanı ile başlar, yani benzer belirtiler veren diğer hastalıklar ekarte edilir. Bunlar romatizmal hastalıklar, tiroid sorunları, kansızlık, vitamin eksiklikleri gibi durumlardır. Tanı kriterleri değişmeden önce yıllarca tanıda hassas nokta muayenesi kullanıldı.
Vücuda 16 özel noktadan 11'ine bastığınızda ağrı oluşuyorsa fibromiyalji tanısı konurdu. Bu yöntem günümüzde kullanılmıyor. Çünkü bu yöntemle hem doktorun muayenesi sırasında elinin sertliğine göre sonuç değişiyordu, hem de hasta gününe göre muayeneye farklı tepki veriyordu. Günümüzde Amerikan Romatoloji Derneği'nin güncel kriterleri kullanılıyor. Bunlar çok daha objektif ve detaylı kriterlerdir. Yaygın ağrı endeksi denen endekste vücudu 19 bölgeye ayırıyoruz. Hasta son bir hafta içerisinde bu bölgelerden hangilerinde ağrı hissettiğini söylüyor. Her bölge için bir puan veriliyor. Toplam puan 0 ile 19 arasında değişiyor. Bir de semptom şiddet skalası denen skalamız var. Burada 4 ana semptom değerlendiriliyor. Bunlar yorgunluk, dinlendirici olmayan uyku, beyin sisi denen konsantrasyon güçlüğü ve baş ağrısı, irritable bağırsak, depresyon gibi genel bedensel semptomların şiddetidir. Her bir semptomun şiddeti 0 ile 3 arasında puanlanır. Böylece toplamda 0 ile 12 arasında bir skor elde edilir. Tanı için yaygın ağrı endeksinde 7 ve üzerinde ve semptom şiddet skalasında 5 ve üzerinde puan almak veya yaygın ağrı endeksinde 3 ila 6 arasında ve semptom şiddet skalasında 9 ve üzerinde puan almak gerekir. Şikayetlerin en az 3 ay devam ediyor olması şarttır. Başka bir hastalık bu şikayetleri açıklamıyor olmalıdır. Bu kriterler sayesinde artık fibromiyalji daha güvenilir şekilde tanınabiliyor. Fibromiyalji görünürde normal olan test sonuçlarına rağmen hayatı oldukça zorlaştırabilir. Hasta çevresinden çoğu zaman abartıyorsun, senin bir şeyin yok gibi cümleler duyar. Oysa yaşadığı şey tamamen gerçektir. Fibromiyalji hayati tehlikesi olan bir hastalık değildir. Organlara zarar vermez, ömrü kısaltmaz. Ama sosyal yaşamı, iş hayatını ve günlük aktiviteleri çok ciddi şekilde etkileyebilir. Hastalarca sıklıkla şu sorular sorulur. Fibromiyalji bulaşıcı mı? Hayır. MR'da ve kan testinde çıkar mı? Hayır. Bu yüzden tanısı zordur. Fibromiyalji psikolojik bir hastalık mı? Hayır, ama stres ve duygu durum bozuklukları şiddetini arttırabilir. Tamamen geçer mi? Genellikle tamamen kaybolmaz ama kontrol altına alınabilir. Özetle fibromiyalji sık görülen ama çoğu zaman göz ardı edilen bir hastalıktır. Ağrı, yorgunluk ve uyku bozukluğu ile hayatı zorlaştırır fakat doğru tanıyla yönetilebilir. Bu videonun amacı fibromiyaljiyi daha iyi tanımanıza yardımcı olmaktı. Eğer siz de bu belirtileri yaşıyorsanız mutlaka bir hekime başvurun. Unutmayın, ağrınız gerçek ve hissettikleriniz önemlidir. Sağlıkla kalın, bilimle kalın.